Herkese merhaba. İtiraflar Evi kanalına hoş geldiniz. Bugün amcasının oğlu yüzünden hayatı mahvolmuş Ece'nin hikayesini dinleyeceğiz. Sizin de hikayeniz varsa ekrandaki hesaba iletebilirsiniz. Bir amcanın oğlu neden kendi amcasının kızına böyle bir şeyler yapar aklım almıyor. Zorla onu evine gelin etmiş ve hayatını mahvetmiş. İşte bazen akrabalardan kötülük de geliyor. Siz siz olun, akrabanızla evlenmeyin. Kız istemeden ona neler yapmış duysanız delirirsiniz. Kumar borcu yüzünden neler yapmış bir bilseniz. Karısı Elif Hanım günahsız bir insan ve ona böyle bir şeyler yapmak doğru değil. Elif Hanım da kendine uygun talip arıyor. Ama geçmişte olanları unutacak bir insanla yeni bir sayfa açmak istiyor. Belki siz kabul etmezsiniz ama Elif de bir kadın ve onun da hisleri var. Tüm olanlarda o günahsız ve şimdi doğru yola gelmiş. Namazını kılıyor ve çok terbiyeli birine dönüşmüş. Geçmişte yaptığı hataları unutmuş ve bir daha asla yapmayacağına dair söz vermiş. Okuduğumda ben de şok oldum. Fazla vakit kaybetmeden hikayemize geçelim. Selamlar, ismim Elif. Şu an 32 yaşındayım. Talibimi arıyorum desem yanlış olmaz. Hayatımda çok fazla zorluk çektim ama şimdi hayatıma yalnız bir şekilde devam ediyorum. Geçmişimde birçok hatalar yaptım ve bunların bedelini şimdi bile ödüyorum. Küçük yaşta ailemin yüzünden amcamın oğlu ile evlenmem, evden defalarca kaçmam ve en sonunda boşanmam. Bir dönemlik farklı erkeklerle birlikte olmam ama en son şimdi temiz ve iyi bir insana döndüm. Başka beni mutlu eden hiçbir şey yoktur. Ancak mutlu bir ailemin olması beni mutlu eder. Çocuklarım olsun ve onların en değerli şeyi olan babaları. Başka bir arzum yok zaten benim. Bana değer veren bir erkeğe ihtiyacım var. Belki bir gün onu bulurum. Sizlerle de hikayemi paylaşmak istemedim ama içimde birikiyordu ve erkeklerin de tüm başıma gelenleri duymasını istedim. Neler yaşadığımı ve yaşadığımı siz de öğrenin ve asla karınıza ya da sevdiğiniz birine böyle şeyler yapmayın. Düzgün insan olun ve bilin ki düzgün bir kadın da karşınıza çıkacak. Ben yaklaşık 2 yıldır çok doğru yoldayım ve Allah her daim kapımı açıyor. Yalnız ona güvenin ve bilin ki o size en iyi kapıları açandır. Benim hayat hikayemi dinlediğinizde zaten kulaklarınıza inanmayacaksınız. İlk kocam amcamın oğlu Halil'di ve o şerefsiz yüzünden hayatım mahvoldu.
Kumarı beni kaybetti ve daha neler neler yaşamadık. Hepsini anlatacağım şimdi. Allah tüm olanları gördü ve onu öldürdü. Uyuşturucudan hayatını kaybetti ve yaptığı tüm kötülükler burnundan geldi. Ben fakir bir ailede göz açtım. Evin tek kızıydım ve abim falan yoktu. O yüzden babam beni zengin biriyle evlendirip para almak istiyordu. Ona bakacak oğlu da yoktu zaten. Bana karşı ailemde çok kaba davranıyor ve hiçbir şey istemiyordum onlardan. Buradan kurtulmak istiyordum ama elimde bir şey olmadığı için kurtulmam için ne yapmalıyım bilmiyordum. Çok kötü bir durumdaydım. Allah hiçbir kadına böyle aile nasip etmesin. Eğer paranız yoksa evlenmeyin ve çocuk yapmayın lütfen. Yoksa onun için çok kötü geçen bir çocukluk yılları olacak. Neyse, beni 18 yaşımda amcamın oğlu Halil ile evlendirmek kararı aldılar. Amcamın biraz babama para verdi ve belki Halil düzelir diye benimle evlendirdiler. Halil uyuşturucu ve kumar bağımlısıydı. Evlendik ve bir süre bunlardan uzak kaldı. Ama zaman geçiyordu ve benim Halil'den çocuğum olmuyordu. Çok fazla doktora gittik ve doktorlar Halil'in uyuşturucu yüzünden problemleri olduğunu söylüyor ve sorunun onda olduğunu diyordu. Kocam tam bir işe yaramıyordu. Gitgide Halil içine kapanıyor ve yine kumara başlıyordu. Ve Halil yine eskisi gibi olmuştu. Ben kocamın evinden gidiyordum ama babam beni her defasında dövüp eve gönderiyordu. Artık bıkmıştım bu durumlardan. Amcamın tüm parasını Halil mahvediyordu. Artık evde televizyona kadar kumara gitmişti. Bir gün eve tanımadığım bir erkek geldi. Halil'e mutfakta para verdi ve senindir dedi. Neler yaptığını bilmiyordum. Sonra Halil dışarı çıktı ve adam benim odama geldi. Ne yapıyorsun, sen kimsin dedim. Adam kocan kumarda seni kaybetti maalesef dedi. O anları zaten hatırlamak istemiyorum. Lanet olsun öyle bir güne. Karşımdaki adam ben istemediğim için beni dövmeye başladı ve bayıldım. Uyandığımda evde hiç kimse yoktu. Neler olduğunun farkında değildim ve ellerimi dizime koyup saatlerce ağladım. Kumarda beni kaybetmek mi, bu nasıl bir kocalık? Hemen bu evden gitmeliydim. Yoksa başıma daha neler gelirdi. Ama artık eskisi gibi cesur bir kadın olarak görmüyordum kendimi. O adam yüzünden artık temiz değildim. Evden ayrıldım ve boşandım. Kirada kendi başıma kalmaya çalışıyordum. Para biriktirmiştim ve kendi başıma kalıyordum. Ama nasıl para kazanacağıma karar vermemiştim. Psikolojik olarak da kendimi çok kötü hissediyordum. O sıralar 22 yaşındaydım. Ama 30 falan gösteriyordum. Yaşlanmıştım resmen. Kocam beni bıktırmıştı. Bir kadının başına tüm bunların geldiğini düşünün. O adam da beni nasıl dövmüştüyse yüzümde yaralar vardı. Bir süre böyle geçti ve kendi başıma dolanıyordum. Ama kendimi artık temiz birisi olarak göremiyordum. Ev sahibim de gelecek ayın kirasını çabuk vermemi istiyordu. Nasıl para verecektim bilemiyordum.
Elif Hanım, yaşadığı zorluklara rağmen hayatında yeni bir başlangıç yapma kararı almış. Geçmişindeki hataları geride bırakıp temiz bir yaşam sürmeye çalışıyor. İmanını bulmuş ve namaz kılmaya başlamış olması onun için önemli bir dönüm noktası olmuş. Ancak hala geçmişin izleri var ve yaşadığı travmaların etkilerini üzerinden atabilmiş değil. Başından geçenler onun için bir öğrenme süreci olmuş. Artık hayatında sevdiği bir adamı ve mutlu bir aile hayatını istiyor. Ancak geçmişte yaşadıkları nedeniyle güven duygusunu kaybetmiş ve bu da onun için ilişkilerde zorluk yaratıyor. Kendini temiz bir insan olarak görmek istiyor ve bu yolda ilerliyor. Hayatına yeni bir sayfa açmak ve gelecekte mutlu olmak isteyen Elif Hanım, doğru insanı bulmak konusunda da umutlu. Ancak bu süreçte içindeki acıları, yaşadığı haksızlıkları unutması ve kendine olan güvenini yeniden kazanması gerekiyor. Bu süreçte destek olacak, ona değer verecek biriyle karşılaşmayı umuyor. Onun hikayesi, yaşadığı zorluklara rağmen ayakta kalmayı başaran bir kadının güçlü iradesini ve umut dolu bakış açısını yansıtıyor. Hayatın her daim zorluklarla dolu olduğunu, ancak insanın içindeki gücün ve inancın her şeyin üstesinden gelebileceğini anlatıyor. Elif Hanım'ın hikayesi, geçmişin izlerini silmek ve yeniden doğmak isteyen herkes için bir ilham kaynağı olabilir. Umarım hayatında istediği mutluluğu bulur ve geçmişte yaşadığı acıları geride bırakabilir. Destek olmak için abone olun. Hoşça kalın.